Yürüyen heykellerle aynı müzedeyim ben. Konuşan dünyalara kimden söz edeyim ben. Fikren işkencedeyim, ruhen cezadayım ben. Korkaklığın sükutu kol geziyor her yerde. Sanki tek başımayım, tek kişilik mahçerde. Kutların gölgesinde dans eder ak babalar. Söz sokakta dolaşır ruh da çabalar. Atılan ucuz safra, selamlar, merhabalar En temiz topraklara güleksen mantar biter Yollar sırat köprüsü, durmak düşmek devletir Kaybettim mesafeyi, zamandan uzaklaştım Sevgi diye sarıldım, istemle kucaklaştım Ne kendimden kurtuldum, ne kendime yaklaştım Toprağın üstü mezar, zevke dalmış ölüler can sıkmaya yetiyor, canlı kalmış ölüler. Bu huş yuvası sanki en görkemli binalar, çamur evlat doğru taş yürekli analar. Resmen hak tevzi eder, hakkı boğan canavar. Koşanlar, yarışanlar, behşet ötesi dehşet, akıl karaya vurdu, gırtlağa geçti vahyet. Meydanlar tıklım tıklım, caddeler salkın saçak. Kölelik hislerisi yayılmış köşe bucak. 50 tane hokkabaz, 50 milyon oyuncak. Müdürler, müdür içe, müzenin bekçileri, aferine çalışır düzenin bekçileri. Mülkü kazanan ayrı, tasarruf eden ayrı. Hisseler neden farklı, hak hukuk neden ayrı? Hasta yaşar geliyor, ruh ile beden ayrı. Mantık yürütmek yasak, itiraz eylemek suç. Neşe eğlence zinnet yatıp uyumak korkunç. Güvenme ve hakkıma aldanmaktır, ölçü tartı izahı. Net, namet, güzel, çirkin, eksi, 6 izahı. Çoğun cirindeki kimlik kartı izahı. Kim kimdir, kim kim değil anlamak da bilmek zor. Oynanan komediye gül diyorlar, bilmek zor. Bir heykeller var kül tablası boyunda. Yedi yüz göbe yatar boyunda. İşlenen her günaha kurt da ortak boyunda. Kalmışım ara yolda tozdayım, dumandayım. Kirli bir mekandayım, iyileş bir zamanda.